Obezite biliyorsunuz günümüzün ve geleceğimizin en büyük sorunlarından biri. Peki obeziteye karşı neler yapılabilir?
Aa, obeziteye karşı biz çok şey ürettik. Var da zaten. Mesela Forskolin. Hindistan'da yetişir nane gibi renkli bir bitki.
Hı hı.
Bunun birleşimindeki etken maddeler metabolizmayı hızlandırıyor, tempoyu artırıyor. Böylece vücuttaki depolanan yağlar eriyor.
Hı hı.
Yüzlerce klinik araştırması var. Benim söylediğim her şey bilgi ve belgeye dayanır. Yani benden söylediğinden şüphe eden varsa PubMed'e bakabilir. Avrupa'da, Amerika'da, dünyanın her yerinde yapılan klinik araştırmalar PubMed'de yayınlanır.
Hı hı.
Forskolin yazın, PubMed'de çıkar. Şu kadar klinik araştırması yapılmış demektir. Bu klinik araştırmaların hepsi en basiti milyon dolarla başlar. Üniversitelerin yapmış olduğu klinik araştırmalar. PubMed'de bununla ilgili çok detaylı bilgi var. İşte bu gördüğünüz renkli bitki Forskolin metabolizmayı hızlandırıyor, yağ yakımını sağlıyor.
Hı hı. Hı.
Böylece vücudumuz depolanan yağları yaktıkça zayıflıyor.
Hı.
Zayıflatıcı.
Bunu zayıflamak isteyen hanımlar kullanabiliyor mu yani böyle bu bitkiyi?
Herkes kullanır, herkesi zayıflatır. Forskolin, Forskolin. Şimdi Forskolin e, piyasadaki mevcut, yani herhalde biz üretiyoruz sadece, başka bir yerde göremedim.
Forskolin bitkinin adı değil mi?
Forskolin bitkinin adı, kapsülün adı da Forskolin.
Hı hı.
Bunun birleşiminde sadece Forskolin yok. Aynı zamanda Garcinia Cambogia. Kamboçya'da yetiştiği için Garcinia Cambogia denir.
Hı hı.
Bu da e, turunçgillerden bir meyve.
Hı hı.
Limona benzer. Ama bundaki e, limondaki sitrik asit, bundaki hidroksisitrik asit biraz değişik.
Hı hı.
Limondaki sitrik asitten elli kat daha güçlü bir asit.
Hı hı.
Ama zararlı bir şey değil. Elmadaki malik asit, limondaki sitrik asit gibi asit.
Hı hı.
Yani asit deyince vatandaş yanlış anlıyor. Faydalı. Yani etkisi yok, zararı yok.
Hı hı.
Bu ne yapıyor? Hidroksisitrik asit tüketmiş olduğumuz gıdaların yağa dönüşerek depolanmasını önlüyor, frenliyor.
Hı hı. Hı hı.
Böylece vücudumuz mevcut yağları yakarak enerjiye dönüştürüyor. Bir, hamurlu tatlı yediği zaman onların hepsi, tüketmiş olduğumuz bütün gıdalar yağa dönüştürülerek, değiştirilerek depolanır. Bu depolamayı önlüyor. Böylece vücudumuz hazır depolanan yağları yakarak enerjiye dönüştürüyor. Garcinia. Artı bunun içerisinde funda, kuşkonmaz, funda ekstrak. Bunlar hep ekstrak. Bizim üretmiş olduğumuz her ürün ekstrak.
Hı hı.
Bunun haricinde alfa lipoik asit var. Bu da aynı şekilde zayıflatıcı metabolizmayı hem şeker hastalığına iyi gelir hem obeziteye iyi gelir. Alfa lipoik asit.
Hı hı.
Bu da mükemmel bir ürün.
Bunun haricinde lahana mix diye bir ürünümüz var. Lahana ve on dokuz çeşit bitki içerir. Hem bağırsaktaki faydalı bakteriyi artırır, hem gastriti, ülseri varsa onları iyileştirir.
Evet.
Fakat bir kişi zayıflayamıyorsa bağırsaklarında kandida mantarı var demektir.
Hmm.
Kandida üretmiş olduğu toksik maddeler nedeniyle vücudun hormonal dengesini bozduğu için kişi zayıflayamaz. Kandidadan kurtulmadıkça zayıflaması mümkün değil. O nedenle biz zayıflamak isteyen kişilere tükürük testi yaptırıyoruz.
Hmm. Evet.
Tükürük testi nedir? Bir bardak suya tükürüyor kişi sabah kalkınca aç karnına.
Evet. Hı hı.
Tükürüğü saçaklanıyorsa iplik gibi, çöküyorsa veya üstte yapış yapış kalıyorsa bağırsaklarında kandida var demek.
Evet.
Çok basit.
Hmm. Basit bir evde herkesin yapabileceği bir şey.
Basit bir yöntem. Evde herkesin yapacağı bir şey.
Ne olmazsa bir sorun yoktur?
Üstte dağılıyor, böyle baloncuklar oluşuyorsa bağırsaklarında kandida yoktur.
Yoktur.
Yapış yapış duruyorsa, saçaklanıyorsa, çöküyorsa kandida var. Kandida varsa kandidadan önce kurtulması gerekir. Çünkü kandidanın üretmiş olduğu birçok toksik madde vücudun hormonal dengesini bozar, zayıflayamaz.
Hı hı.
Alerjik hastalığı, cilt hastalığı, panik atak, depresyon, ölüm korkusu bir sürü hastalığı tetikler.
Hmm. Evet.
O nedenle öncelikle kandidadan kurtulmak gerekir.
Ondan sonrasında da normal e, bitki bitkilerle tedavi.
Evet, zayıflamak çok kolay.
Peki e, hı hı.
Evet, ben mesela ben on iki kilo verdim üç haftada.
Siz de günde tek öğün mü yiyorsunuz peki?
<laughs> Tek öğün akşam. Sabah şöyle kendime bir şeyle isterse canım, yani az biraz çorba veyahut da iki çorba kaşığı zeytinyağı.
Evet. Nasıl peki dayanıyorsunuz bütün gün?
Ha, çok kolay. Alışmak. İki, ilk iki üç gün tabii tabii.
Sıvı tüketiyor musunuz? Yani su dışında çay kahve de içiyor musunuz?
Çay, kahve, su normal kullan içilir.
Hı hı.
Belki iki üç gün alışamayabilir. Ondan sonra vücut alışıyor.
Hı.
Otomatik.
Akşam yemeğini kaçta yiyorsunuz?
Yedi gibi.
Yedi gibi yiyip bitiriyorsunuz.
Evet, ondan sonra.
Evet.
Mesela rahmetli annem üç ayları tutardı kadıncağız.
Hı hı.
Sürekli oruç tutuyordu.
Evet tabii.
Nasıl dayanıyor? Alışıyor vücut.
Tabii.
Alışıyor. Sürekli üç ayları tutuyordu. Sürekli üç ayları. Ben bildim bile hep üç ayları tutardım.
Ay. <laughs> Ne güzel.